Yusuf Aleyhisselam'ın misafiri. Hazreti Yusuf'la Aleyhisselam'la çocukluk zamanında tanışıp ve bir müddet birlikte bulunan bir dostun Yusuf Aleyhisselam'a misafir olması. Samimi ve şefkatli bir dost uzak memleketlerden gelip Yusuf Aleyhisselam'a misafir oldu. Çocukluk zamanlarında tanışmışlar ve bir müddet bir arada bulunmuşlardı. Misafir Hazreti Yusuf'a kardeşlerinin ettikleri hasedi ve zulmü hatırlattı. Hazreti Yusuf, o hal bir zincirdi, biz de aslandık. Onun için boynumuza takılmıştı. Zincire bağlanmak arslan için utanılacak bir şey değildir. O tecelli kazayı ilahi icabı idi. Biz hakkın kazasından şikayet etmeyiz. Yusuf Aleyhisselam hikayeyi anlattıktan sonra misafire dedi ki, ey filan, bize hediye olarak ne getirdin? Dostların kapısına eli boş gelmek, buğdaysız değirmene gitmek gibidir. Cenab-ı Hak mahşerde halka, bu yeniden diriliş günü hani hediyeniz, bakalım ne getirdiniz diye soracak ve bize yalnız başınıza ve muhtaç bir halde tıpkı sizi ilk yarattığımızda olduğunuz gibi geldiniz buyuracaktır. Misafir bu istekten sıkıldığı için feryat edecek hale geldi ve senin için birçok hediye aradım fakat hiçbirini gözüm tutmadı. Bir habbe altını bir madene, bir damla suyu bir ummana nasıl götüreyim dedim. Eğer sana hediye olarak kalbimi ve ruhumu takdim etseydim, Kirman vilayetine kimyon götürmüş olacaktım. Bu ambarda, yani senin katında ve Mısır kıtasında bulunmayan bir tohum yoktur. Her şey bol bol mevcuttur. Bir tek senin güzelliğin müstesna ki onun eşi bulunmaz. Nihayet nurlu bir kalp gibi cilali bir aynayı huzuruna getirmeyi münasip gördüm. Ey güneş gibi gökyüzünün nuru olan Yusuf, o aynada güzel, güzel yüzünü göresin. Ey cemali parlak olan nuru musavver, yüzünü gördükçe beni hatırlayasın diye sana ayna getirdim. Misafir bunu derken koltuğun altından bir ayna çıkardı. Buradaki misafirden maksat kendini terbiye ettirmek için hak yola giren salik mürittir. Mutlak cemal sahibi ise Cenab-ı Hak'tır. Hadis-i şerifte Allah güzeldir, güzeli sever buyurulmuştur. Ayna ise ilahi tecellilerin akis yeri olan kalptir.
Allah'ın huzuruna saf ve mücella bir kalp götürmelidir ki onun tecellisine makes olabilsin. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de kıyamet günü, kıyamet öyle bir gündür ki o gün ne malın ne evladın faydası olur. Ancak kalbi selim ile Allah'ın huzuruna çıkabilenler kazanır. Şuara suresi 33-89 buyurulmuştur. Sanma ey hacı ki semden zerula isim isterler, yeme la yenfeul de kalbi selim isterler. Yani sanma ki ey hacı senden altın ve gümüş isterler, kıyamet günü senden kalbi selim isterler. Yusuf Aleyhisselam'ın mübarek sarığı Yavuz Sultan Selim tarafından Mısır'dan getirildi. Dışı kahverengi kadife, içi mavi atlastan pamuklu külah üzerine sarılmış tülbent benzeri beyaz bir sarık. Evliya Çelebi, Selim'in Mısır'ın fethinden sonra bir süre bu sarıkla dolaştığını yazar. Bazı padişahlar da tahta geçtiklerinde sembolik olarak bu sarığı giymişlerdir.